Yaptım. Evet. Kastım. Sonunda. Of, yaptım be sonunda. Evet, yaptım. Oyunun en çok parasını kastım. yüz bin lira. Ama daha çok kasabilirim. O para kasıyor. Demek ki. Bir dakika. Ne? Yani short. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Evet, kastım. Madenci madenciyle savaşıyordu daha demin. Sonunda. Kastım yani. Gözümüzün önünde. iki yüz bine kastım yani. Kasmadı pardon. O kadar da kasamam yani. Bu kadar video. Bu arada başka bir yerde oynuyorum. Hadi V S hadi hadi. Neyse ben bu kuleyi kırayım o zaman. Kayıt altında gösteriyorum yani. yüz binlik kadar yaptım. Bu kadar basit. Hop. İyi olmadan kastım. Şak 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 şak. Ve de şak. Hadi V S hadi hadi. Aha. Hop şak ve de şak. Kırdım. Hop. En sonunda kırdım be. Şunu fırlayayım bari. Hmm. Bu kadar. Yani bu kadar. Şunu da yükselteyim. Evet. Bu kadar video. Neyse. Görüşürüz.